Evet arkadaşlar, şu an sizinle birlikte yer kazacağız. Hiya, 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 hiya. Lan iki saat kazanıyorum ya. Ben ne kadar güçlüyüm ya. Ya ben ne kadar güçlüyüm ya. E şunlarla bir şey alabiliyor muyum bari? Ya. Lan ben ne yapayım ya? Neyse kazmaya devam. Devam, devam, devam. Devam lan devam. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi, hadi. Yes be. Ya nasıl kazanacağım ya? Hadi lan hadi, hadi, hadi. Hadi be, hadi, hadi. Hadi kazmaya devam, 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 devam. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Çabuk, çabuk. Ya, ya. Yapacağız, yapacağız. Hediye mi alacağım? A- alayım. Ne işe yarayacak ki bu? Aa, otomatik kaz almış lan. Neyse kaz, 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 kaz. Evet arkadaşlar. Kaz. Ve oyunu bitirdim. Var mı lan? Ucuza var mı? Yokmuş lan. En, aha var var. bir T L var. bir T L'ye var. bir T L'ye var.
Onun su var. Yemek yedikçe acıkırsın diyor.
Aldım maymun mu? Bu oyun bana maymun mu diyor. Neyse kasmaya devam. Hiya hiya. Hediye var mı? Yok. Hadi yapmaya devam. Yapmaya devam. O adam gelmeden yapmaya devam. Hadi hadi. Kasmamız lazım. Hadi. Kazanalım kazanalım kazanalım. Arkadaşlar iki saat kazanmadık ya. iki saat kazanmadık ya. Evet arkadaşlar. iki saat oluyor ya, bu ne ya?
Geldi. Gittik ev lokantası kokuyor.
Toplanın yeri de iyice yıkadı.
Haydi be haydi. Aa bitirdim lan oyunu. Neyse bir tane pet açayım da. Pet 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 pet. Aha tilki nadir.
Böyle bir lokanta lokanta. Özel yere gidiyor ya. Kalp malipezi bir şey yaptı.
Uuu çok iyi.
Öyle bir şey yok.
Şu benim petleri nereden alıyoruz ya acaba?
O adam yapıyor sanki.
Aa şurada şurada şurada.
Ha?
Hop.
Veya Tayland fare yiyor da.
Aldık tak. Tak.
Köpekleri
Ee,
Tamam.
İnsan
Ve devam. Kazmaya. Evet.
canlı canlı hayvanları kaçarken yerinden yakalayıp vuruyorlar baba.
Kazmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sandık açtık. Lan.
Acımasız katiller.
Bir hediye kazandık ya. Haydi haydi lan ne oluyor?
Geçen gördük bir
Çık lan şundan. Çık lan.
Yes be, yes yes yes.
มีทั้งหมดเจ็ดคน
Yapıyoruz, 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 yapıyoruz. Haydi, haydi.
Yapıyorsun bu işi Mizan abi.
Haydi, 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 haydi. Haydi, haydi, haydi be, haydi. Haydi.
ถือว่าเป็นมือรองเชฟปอม
Bir olmadı be, bir olmadı be. Bir olmadı be. Koş, haydi. Fark atacağım ona. Üç fark. Oo, hala hiç kazanmamış, hadi. Fark atalım ona.
ดูแลส่วนของครัว
Fark atacağız, fark atacağız.
ต้องพักก่อน
Nereye kayboldu lan?
นี่พี่แบร์
Lan nereye kayboldu adam? Ha, buradaymış lan.
พูดไทยไม่ค่อยได้เท่าไหร่
Ben de kaçtı sandım.
แต่โคตรขยันเลย
Lan, sandım ne? Sandım. Allah'ım. Konuşamıyorum ya.
เป็น junior sous chef รองมาจากนาแดง
Gitmeye buradan. Neyse neyse.
ที่แล้วเนี่ย
Ay yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç. Dur ya, petimi açayım ben. Beşik petimi. Aç. Ne çıkıyor? Ne çıktı lan? Şeytan. Şeytan mı çıktı? Kaç vuruyor? altı. Oha. Oha oğlum ya.
อายุเฉลี่ยประมาณ จัดในบ้านพักรับรองส่วน
Şeytan aldık ya. Bildiğin şeytan aldık oğlum ya.
คือป๋าเกรดศักดิ์
Oğlum iyi şeytan aldık lan. Baksana daha, daha iyi kazıyoruz. Haydi haydi haydi.
การเมืองวงการธุรกิจต่างๆ
Yapacağız ya.
ธีมหลักของงานนี้ คือ
Bir şekilde yapacağız ya onu. Ama nasıl beşe alıyormuşuz lan? Ay benim kafama.
ทุกอย่างต้องฉ่ำ
Neyse ya. Hediye al yazıyor. Al bunu.
ใจนะ
Beş güç mü? Eh, ne yapayım ben beş gücü?
คือการผัดให้เนื้อวา
Haydi haydi haydi. Evet.
ส่วนนี้เป็นวากิว
Haydi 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 haydi. Artık yapmamız lazım ya. Bir yapamadık ya. Daha iyi kazacağım ya ben.
Hiçbir ete benzemiyor biliyor musun?
Ben daha iyi kazacağım ya.
Böyle
Şunu al.
Daha kırmızı pembemsi oluyor.
Ne alalım?
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการผัดที่บางพอดี และการ
Haydi. Kazmaya devam. Kazmaya devam. Kazmaya devam. Haydi kazmaya devam. Kazmaya devam. Arkadaşlar ama sıkıntı var ya. Nem nem nem. Şaka yapıyorum. <laughs> Şakacı.
Ne zaman şu bölgeye geçeceğiz ya? yirmi tane istiyor. Ben o kadar nasıl yapayım ya?
หนาไป
Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu kesiyorum bir dakika. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim ve bay bay.
ตั้ง มีดให้ตรง